Fransa'ya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şeyler nedir? Onları sizlere belirteceğim ve Fransa'ya gelmeden önce, Fransa'ya geldikten sonra ilticaya kadar bütün detaylı bilgileri sizlere aktaracağım. Önce gelme, gelmeden önce e, kullandığınız operatör artık Turkcell, e, Türk Telekom, Vodafone, hangisini kullanıyorsanız onunla alakalı e, gidip kuruluşunuza, yani yerinize, operatörünüze yurt dışı çıkış paketi almak istiyorum, yurt dışına internet kullanacağım. Gideceğiniz ülkeyi de söylemeniz gerekiyor. Eğer Fransa ise Fransa, Avustralya ise Avustralya veya ona göre sizlere bir paket verecekler. O paketi aldıktan sonra uçağa bineceksiniz, artık vizeniz varsa vizenizle geleceksiniz. Ee, indiğiniz uçaktan sonra ne kullanacaksınız? Çok önemli şeylerden birisi. İlk başta telefonunuzun ayarlar kısmına gireceksiniz. Orada mobil veri kısmı var. Mobil veri kısmına tıkladıktan sonra internasyonel kullanım alanı var. İnternasyonel kullanım alanında her zaman seçeceksiniz. Her zaman seçtikten sonra internetinizi yurt dışında kullanmaya başlayabileceksiniz. Yurt dışında internetini kullanmaya başladıktan sonra yapmanız gereken en büyük adımlar şunlar. İlk başta eğer gelmeden önce de bunu yapabilirsiniz tabii ki. Maps nokta me ya da Google Maps'in internetsiz uygulamalarını indirin. İnternetsiz kullanmadan önce veya biterse internetiniz bu şekilde navigasyon uygulamasını kullanabilirsiniz.